Hesaplaşma günü geldi Çilli. Patronun kim olduğunu sana bugün göstereceğim.
Sakın doktor, sakın. Çok kincidir Çilli. Bırakmaz peşini.
Manyak mısın kızım sen? Gelincik mi bu? Tavuk. Ben uyuyunca gelip beni boğazlayacak değil herhalde.
Sakın. Şimdi o kolunu yavaşça aşağı indir. İndir. Ve asla gözlerinin içine bakma. Asla.
Sonunda beni de ruh hastası yaptınız. Bunlar ne?
Çay, bisküvi, şeker.
Niye bu kadar çok?
Oo, bunlar az bile, 30 tane randevu var bugün.
30 mu? Yuh!
E kaç senedir doktor yok, ne yapsınlar?
Bana bak, bugün de gelip böyle abuk sabuk şeyler yapmayacaklar değil mi?
Ha yok, bu sefer hayırlı bir iş için geliyorlar.
Nasıl?
Ha geliyorlar şeker. Ya açıyorum kapıyı, gel gel.
Dur dur, hemen alma, daha kahvaltımı yapmadım ya.
Yok, bu sefer hastalar kahvaltını da getiriyorlar yanında.
Günaydın doktor bey.
Günaydın.
Bunlar sizin. Kahvaltı da yapmamışsınız. Sevda dedi. İyi gider şimdi çayla.
Teşekkürler, zahmet olmuş size. Buyurun, oturun.
Vallahi dedikleri kadar var. Beyazları da giyince badem şekeri gibi olmuş.
Teşekkürler.
Bu arada kızım Aslı.
Memnun oldum. Kim için gelmiştiniz? Siz mi, kızınız mı?
Yok, ben evliyim. Kızım için gelmiştik.
Neyiniz vardı?
Bilmem.
Utanıyor işte, kusura bakmayın.
Börekleri ben yaptım.
Çok marifetlidir benim kızım.
Şimdi hanımefendi, neyiniz olduğunu söylerseniz işimiz kolaylaşır.
Söylesene kızım.
İki sandık çeyizim var. Nahışlarım, yastıklarım, döşeklerim hepsi tamam.
Ben onu sormadım.
Dere kenarında 20 dönüm kavaklığı var. Babası aldı. Tapusu da üstüne.
Buyurun lütfen.
Otlu börek yaptım kendi ellerimle sizin için.
Ellerinize sağlık, teşekkürler.
Ellerim de pamuk gibidir, söylemedi demeyin.
Neyiniz vardı?
Kalbim ağrıyor doktorcum.
Kalp ağrımaz hanımefendi.
Ama benimki ağrıyor, laf dinlemiyor.
Tam olarak nereniz ağrıyor?
Göstereyim mi?
Gösterin.
Göstereyim göstermesine de beni ne kaymakamlar, ne muhtarlar, ne çobanlar istedi de göstermediydim. <laughs> Kısmet sizeymiş. Ay, yatayım mı?
Pardon. Herkes beni dinleyebilir mi? Bir açıklama yapacağım. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Yakın zamanda evlenmeye niyetim yok. O yüzden lütfen sadece hasta olanlar kalabilir mi?
Ne yapacağım şimdi?
İsterseniz böreklerinizi bırakabilirsiniz. Tabii isterseniz.
Börek mörek yoksa.
Senin kalbini çalan çalmış bence.
Saçmalama. Yok öyle bir şey.
Eh öyle olsun madem. Bugün daha gelen olmaz, çıkıyorum ben.
Yine ne var ya? Yine ne var?
Selam.
Sen de mi Ayşe?
Ne bende mi?
Yani tamam. O salak kızları anlıyorum. Ama sana hiç yakıştıramadım doğrusu.
Ha. O kızlar gibi seni sandıklamaya geldim sandın öyle mi? Sen bence biraz fazla havaya girmişsin doktor bey. Ya sen değil miydin dün bana gel beraber pikniğe gidelim diyen? Salak. Sana yüz veren de kabahat. Yürü.
Ayşe!
Selamünaleyküm. Nereden sarı kız? Pikniğe gitmiyoruz mu badem şekeriyle?
Hele bir daha sen bana badem şekeri de muhterem mi? Hele bir de. Bak ben bu bütün köyü yakıyor mu yakmıyor mu? He.
Eyvah ki eyvah.